Fatih Selim abisi kardeşinin bebek arabasını birlikte olduğumuz zamanlarda hep o sürüyor. Çünkü o kadar seviyor ki ben kardeşini. Onunla ilgilenmek onun için çok keyifli. Ta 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 tam. Burada işte bebiş.
Ama örtelim, örtelim üstünü babacığım. Korkar, çok korkar.
<laughs> Uyuyor şu anda. Uykusu varmış çünkü. Bebeğimiz uyuyormuş. Onu rahatsız etmeyelim. Uyumaya devam etsin. Çünkü uyanırsa ne yapıyor biliyor musunuz? Fatih Selim size anlatsın. Fatih Selim uyanırsa ne yapıyor?
Her zaman ağlıyor.
Gö- söyle bakalım, anlatsana bir.
Her zaman ağlıyor.
Nasıl ağlıyor? Nasıl ağlıyor? Söyle bakalım. Nasıl ağladığını söyleyeyim mi? Ingı, ıngı diyor. <laughs>
Evet. Evet.
Bir de gülmeye başladı artık bebeğimiz.
Evet.
Çok gülüyor ya. Çok güleç yüzlü bir bebek olacak galiba, abisi gibi.
Evet. Evet.
Neşeli, akıllı. Bir de çok oburiksi olmuş. Mamaları yiye yiye çok kilo almış dedi doktor, değil mi? Biz bugün doktora geldik.
Evet.
Burası doktor. Hastanedeyiz. Fatih Selim abisi de bizimle beraber geldi. Bize eşlik etmek istedi. Bebek arabasını da o kullanıyor. Hiç bize bırakmıyor böyle zamanlarda.
Evet.
Yanımızda Fatih Selim varsa ne oluyor? Bebek arabası Fatih Selim'in oluyor.
Evet.
<laughs> Hadi gidelim mi artık? İşimiz bitti burada.
Evet.
Bebeğimiz uyanmadan evimize gidelim. Bu taraftan gidiyoruz. Yanlış tarafa gidiyorsun. Gel gel gel. Ay abisine de pek yakışmış. Allah'ım ya Rabbim nasıl güzel olmuş.
Boyunu düzeltmek için bak şuna basıyor.
<laughs> Boyu yetişmiyor diye ayaklarını biraz kaldırıyor galiba. Arabamıza doğru gidiyoruz. Sonra evimize gideceğiz. Bekle bekle, bizi bekle yavaş. Bekle anneciğim.
Beklemeyeceğim.
Bekle bekle. Dur, oradan dönen kapı var ya, sen oradan geçiremeyebilirsin.
Babacığım hatta sen şuradan gelebilirsin.
Gel biz buradan geçelim. Dönen kapı için bebek arabası biraz uygun görünmüyor. Bakın burada dönen kapı var ama burası açık, buradan geçeceğiz. Buradan çıkabilirsin rahatlıkla, hiç zor olmayacak senin için. Evet. Çıktık. Arabamıza gidiyoruz şimdi. Dönen kapıdan nasıl geçelim ya? Dönen kapıdan geçmek çok zordu. Arabamız nerede?
Ben kaldırırım.
Arabalar da şuraya park etmişler. Ufacık bir yer bırakmışlar. Bebek arabası buradan nasıl sığacak şimdi? Hay Allah, bakın. Buradan bebek arabası daracık yerden geçmeye çalışıyor. Arabalar aslında birazcık böyle bebek arabalarına falan yer açmalılar. Düşünmeliler değil mi? Nasıl geçeceğine. Bebeğimizin şimdi pusetini nereye koyacağız? Size onu göstereyim. Bebeğin pusetini bakın arabaya buraya sabitliyoruz. Arka koltuk Yavuz Emre'nin oldu. <laughs> Fatih Selim'le Yavuz Emre'nin arka koltuk maceraları başladı. İkisi beraber arka koltukta oturacaklar ondan sonra.
Hala sürüyor mu?
Ya ne yapıyorsun? <laughs> Hala sürüyorsun. Fatih Selim ya, bebek yok artık. Tamam, kapatabilir misiniz onu? Sen kapatmayı biliyor musun? Kapat bakalım.
Şuna basıyorsun, bunu kaldırıyorsun.
Bakalım kapatabilecek mi?
Elinle, elinle, elinle.
Denesin. Şöyle çek. Evet. O düğmeye basarak çek. Babam tarif etsin sana.
Kapat.
Evet. Çek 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 çek. Evet evet evet.
Çek.
İşte bravo bravo.
Çek, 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 çek.
Ve kapandı.
Bitti.
İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi bebek arabasını kapatmak çok pratikmiş. Fatih Selim bile yapabiliyor bu işi.
Evet.
Artık gitme zamanı.
Bagajı da kapatıyoruz.
Bagajımızı da kapattık. Gidiyoruz.
Arkadaşlar ben sana göstereyim mi?
<laughs> Fatih Selim bagajı kendisi açabildiğini size göstermek istedi.
Ayağını açsaydın ya.
Hayır. Ayağına göstereyim.
Ayağıyla mı kapatacakmış? Kapat bakalım ayağıyla. Ha, ayağıyla açacak.
Açacak önce.
Aç bakalım. Açamadın. Aa, açtın.
Şu ayağını kapat.
Aa, ayağını tanıyor. Fatih Selim'in ayağını tanıyor.
Kapat.
Görüyor musunuz? Bir daha yap bakalım, kapanacak mı? Ah, hadi kapandı. Ayağıyla kapandı. Gördünüz mü? Otomatik.
Evet, bu kadar.
Süper. <laughs> Bayıldım.
Ne yapalım?
Arkadaşlar Fatih Selim bakın bebişin elini tutuyor böyle.
Tık tık tık.
Onu hep uyandırmaya çalışıyor ya.
Tık. Tık.
Bebekçiyi niye uyandırıyorsun sen?
Tık. Tık. Tık.
Uyandırma.
Tık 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 tık.
<laughs>
Kimse var mı?
Aa, gidiyoruz artık abicim, hadi gel.
Kimse var mı?
Koltuğuna yerleş.
Kimse var mı?
Emniyet kemerini bağla. Seni bekliyoruz gitmek için.
<laughs>
Neredesin? Benim arkadaşım nerede? Fatih Selim abim yanıma gelsin istiyorum. Hadi gel.
O zaman geliyorum.
Geliyor musun abisi? Hadi gel bakalım.
Evet.
Fatih Selim geliyor şimdi. Ama oradan binemezsin ki, bebekçik var burada. <laughs> Bebekçiyi buraya bağlayacağız. Seni de bu tarafa bağlayacağız. Fatih Selim nereye sıkıştın sen?
Bacağım sıkıştı.
<laughs> Sen, ben buradan ineceğim, sen benim yerime geleceksin. <laughs> Gel.
Geldim.
Ay üst üste gel. Oturduk ya, böyle olmuyor. Sığamıyoruz biz buraya.
Dön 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 dön.
Arkadaşlar Fatih Selim'in yeri burası, benim oturduğum yer. Onu oraya oturtacağız. Bebeği de bu tarafa oturtacağız. Onun da koltuğunu bağlayacağız şimdi. Sonra yola çıkacağız. Gideceğiz evimize.